Merhaba dostlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin ikinci bölümündeyiz. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Discord sunucumuzda açıklamalarda bulabilirsiniz. Oraya da gelebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, en son nerede kalmıştık? Hemen devam edelim. Bakalım ne yapmışız? Evimizi yapmışız. Tavuklarımız var. Merhaba bil bil bili ve bil bil bili. İneklerimiz var. Bu bölümde de birazcık madenimsi bir şeyler yapacağız. Böyle gideceğiz. Bir iki demir işe yarar baya. Hadi bakalım. Şimdi ne zamanı? Tabii ki de macera zamanı. Maden bulduk bile. Ben ufak bir şey unuttum. Neyse dur 2 dakika belki şey buluruz. Bye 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 bye. Maden büyük. Aha demir. İlk demirimizi öyle. Oo. Oo. Dışarıda dışarıda. Bu kadar demir almamız güzel oldu. Aslında bunu 2 dakika hemen hemen gidip pişiriyorum. Bir tane kalkana ihtiyacım var. Bu aralar enerjim aşırı yüksek. Bu aralar dediğim son birkaç gün. Ve bu enerjimle size gelmek istiyorum. Biliyorsunuz çok yoğun bir dönemden geçtim. Sınavlar, cart curt falan. O yüzden videoyu çok fazla çekemedim. Ama bu aralar o kadar mutlu geçiyor ki detaylarını daha sonra belki yayınlarda falan bahsedebilirim. YouTube'da bahseder miyim bilmiyorum. O yüzden devam ediyoruz. Hemen bir kalkan yapalım. Elimizde durmasın, vazgeçtim. Şurada dursun. O madene ya gireceğiz abi, yapacak bir şey yok. Gireceğiz. Başka seçeneğimiz yok. O maden ulaşabilmemiz gereken bir şey. İlerleyen dakikalarda bu oyunu bitirmek için elimden geleni yaptığım sıralarda benim için en zorlu ilk aşamayı geçiyoruz şimdi. Evet, oralar biraz karışık. Bir tane creeper'cık var. Oğlum her yerde creeper var. Aa, burası buraya bağlıymış. Var. Oğlum. Buraya de girilmez ki, zaten burada da bir şey yok. Demirler var, onları alayım. Fark edildik arkadaşlar. Ananı. Oğlum ya, içimden bir ses ölecekmişim gibi geliyor ya. <laughs> Ananı. Tamam, iyiyiz. Tamam. Basamak oldu bize. Rush. Koş oğlum. Sana devam ki. Aa, demir.
Orada demir mi var? Var. Hadi bakalım. Burada da demir var. Bak, demirin bir tanesi orada. Tamam. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Sadece Minecraft videosu attığım zaman izliyorsunuz. Bari onun da like'ını isteyeyim. Siz istiyorsunuz diye Minecraft'a abone oluyorum. Diğer oyunları oynuyorum ama onları izlemiyorsunuz. Veya tercih etmiyorsunuz artık, bilmiyorum. Önemli olan gerçekten benimle birlikte ben bu oyunu oynarken benimle birlikte keyif alıyor musunuz? Almıyor musunuz? Önemli olan benim için o. Ve ben bunun için elimden geleni yapıyorum. Siz de buna bir katkı verirseniz zaten benim için yeter de artar. Ben buradayım, videolarıma devam edeceğim. Ama bir gün beni seversen lütfen benimle bu yolda yürümeyi sen de dene. Bu kadar. Evet. Hop çıkmadı. Hop çıkmadı. Biraz daha yumurtlasana. Böyle gel teke tek de yiyeceğim, yiyeyim. İyiyiz. Harikayız. Benim için çok büyük, sizin için çok küçük olabilir ama benim için çok büyük bir adımdı. Devam. Ver. Yerlere geliyoruz. Kömür şeyi vurduk he, damarı bulduk. Bak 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 bak, uzuyor hala. Devam ediyoruz. Ananı. Bak burası bayağı sağlam bir yer bu arada. Burayı birazcık şöyle bir genişletip bakalım. Yo, aslında iyi oldu lan.
Burası benim öleceğim yer muhtemelen. Geleceğim oraya. Wow. Ananı sikerim. Aa, anlık anlık sesler çıkartmayın. Tamam, açtık kendimizi, açtık açtık. Demirlere çök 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 çök. Nice nice. Ya buradan buralar birazcık daha güvenli gibi. Öyle susayım. Tam ağzımı açmayayım. Bunları hemen çökelim. Oh oh oh. Harika. Harika. Çok iyiydi bu. Burası çok iyiydi. Aa, eyvallah, demire götürdüler beni. Abi abi abi, burada da demir var abi. Ah, sağ olun yarasacıklar. Tamam, bu kadar dinlemem. Aa. Biraz daha. Oh. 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 Hop. Aldık hepsini. Molası. Birazcık yemek molası. Gel. Gel lan. Beni tek korkutan şey Creeper falan. Bunun dışında fazla korkmuyorum. Beni görmüyorsunuz oğlum. Böyle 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 bir hareketler yap. Ananı. Reflex is coming kardeşim.
Reflex is coming.
Bu arada buradan çıkabilmek için tamamen şey yapacağım. Yukarı kazacağım. Sikerler bana ne. Lucy Papilus Papis Lopuzui. Böyle buraları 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 hızlı hızlı bir gezme. Oha oğlum bu ya ben zaten geri bulamam ki. Yukarı doğru kazacağım. Altın altındır. Ama demir kazmamın işi bitti, bitecek.com. Bir şey yok. Sadece şeyin sesi. Evet. Kazmadan devam. Sadece maden sesiydi ama arkadaki ufak bir müzikle toparladık durumu. Tamam, bunu da aldık. Kaç tane demirimiz oldu? 59. Her yerden demir çıkıyor. Vay anasının vay be. Vay babayının babayın. Devam. Artık o kadar fazla demir oldu ki demirleri almıyorum bile. Yok, şaka yaptım. Alacağım onları da. Artık buradan çıkma zamanı geldi. Ben belki işe yarar, belki birkaç bir şey bulurum diye yorumlamıştım. Belki elmas da çıkar diye düşünmüştüm ama bu katlarda çıkmıyor sanırım. Ben bununla daha böyle münasebet yaşamadan yanından uzaklaşmayı tercih edeceğim. Ben buraya gelmişim galiba. Evet. Tamam, başladığım yere geri döndüm. Bunu ya ben şu an sıçtım, daha fazlasını istiyorum ya. Sikerim lan. Tamam, buranın yerini aklımızda tutuyoruz. Buraya tekrar geliyoruz. Nice. Yanlışlıkla yeri buldum lan. Yeri buldum. Harika, mutluyum şu anda. Kendi emeklerimle dışarı çıkabiliyorum. İlk defa ama ilk defa kendi emeklerimle bir yeri bulabiliyorum. Çünkü yön bilgim bokum gibi olduğu için benim.
Bu harika hissetti. Buradan aşağıya oraya gidiyor. Tamam. Artık bir maden girişimiz de var. Gel bakalım sen. Demirlerin hepsini yap. Bir stack artı 12 tane de ekstra fevkaladenin fevkinde. Artık demir ihtiyacımız yok. Hiç yok hem de. Şu eşyalarımızı şöyle bir atalım. Bir evcil hayvanımız olduğu zaman isim etiketimiz de var. Evet arkadaşlar, madenimizi yaptık. Güzel bir maden şovumuzu yaptık. Bu bölümde sadece maden olarak geçirmek istedim. Bir sonraki bölümde evimizi daha çok güzelleştiririz. Bir de Nether'a gideriz. Nether portal kurarız. Nether'ı bir şöyle bir merhabalar yaparız. Bir Nether'ı çekeriz. Yavaş yavaş hardcore serimizi de devam ettirmiş oluruz. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, bir yorum atın anasını satayım lan. Yorum atın ki daha çok ben de size geri dönüş sağlayayım. Onun dışında o zaman ben kaçıyorum. Bay bay.